Selamlar sevgili dostum. Organik bileşikler ünitemize tam gaz devam ediyoruz. Bu videomuzla birlikte müfredatın senden keton sınıfı bileşiklerle ilgili bilmeni beklediği her şeyi öğrenebileceksin sevgili dostum. Eğer daha önceki videolarımızı ve bundan sonraki videolarımızı sıralı bir halde bulmak istiyorsan kanalımızdaki oynatma listelerinde 12. sınıf kimya oynatma listesi senin için hazır bekliyor. Oradan bütün 12. sınıf konularını sıralı bir yerde bulabilirsin. Aynı zamanda şu sağ taraftan çıkan linkten de aynı listeye ulaşabilirsin. Hemen başlayalım yolculuğumuza. Organik bileşiklerden şimdiye kadar hidrokarbonların hepsini işledik. Fonksiyonel bileşiklerden de alkol, eter ve aldehitleri tamamladık. Şimdi ise sırada aldehitlerin abisi diye öğrendiğimiz daha önceden ketonlar var. Ketonların yapısını da öğrenmek aslında çok zor değil. Daha önce bahsetmiştik. Tıpkı esterler, asitler ve aldehitler gibi ketonlar da karbonil sınıfı bileşiklerdendi. Ve ona aldehitin büyük kardeşidir diyorduk. Biraz daha kalabalığı diyorduk. Bunun sebebi neydi? Açil grubuna, şurada gördüğümüz açil grubuna, bunu daha önce açıklamıştık ne olduğunu. Bu açil grubuna bir hidrojen bağlıysa adı aldehit oluyordu. Eğer aynı açil grubuna başka bir R bağlıysa, yani başka bir hidrokarbon bağlı ise o zaman da yapımız keton oluyor diye söylemiştik. Bu yüzden aldehitlerin büyük kardeşidir diye de bir benzetme yapmıştık. Ancak eğer karbon sayısı aldehitlerle aynıysa kapalı formülleri de aynıdır diye de söylemiştik. Eğer tek bir karbonil grubu taşıyorsa genel formülleri hem aldehitlerin hem de ketonların CnH2nO şeklindedir diye bahsetmiştik aldehitler videosunda da. Öyleyse hemen bu keton sınıfı bileşiklerin hayatımızdaki yerine bir bakıp hemen kendisinin özelliklerini öğrenmeye başlayalım. Bütün meyvelerde fruktoz vardır. Meyve şekeri adı üzerinde fruktoz bir ketondur sevgili dostum. Aynı zamanda nanenin o güzelim kokusunu veren, o ferah kokusunu veren karbon bileşiği de yine keton sınıfı bileşiklerden bir tanesidir. Bu yüzden ketonlar hayatımızda sıklıkla karşımıza çıkıyorlar ki özellikle de hanımlar bilir. Böyle ojelerini silmek için aseton kullanıyorlar. İşte şu anda karşınızda ketonların ilk üyesi olan asetonu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada karbonil hemen benim gözüme çarpıyor. Sol tarafında da bir radikal var, bir hidrokarbon var. Sağ tarafında da bir hidrokarbon var. Eğer bu iki hidrokarbon birbirinin aynısı ise bu gördüğüm ketona basit veya simetrik keton diyorum. Bakın simetrik keton derlerse diyeceksin. Demek ki bu karbonil grubunun iki tarafındaki alkil de birbirinin tıpatıp aynısıymış. Bunlar farklı da olabilir. O zaman da asimetrik karışık keton ifadesini tıpkı eterlerde olduğu gibi kullanabiliriz. Bunu da hemen notlarımıza ekleyip yolumuza devam edelim.
Şimdi ben yapıyı gördüm, bu bir keton, eyvallah. Bunun özel adını da az önce ağzımızdan kaçırdık. Aseton olduğunu da söylemiştik. Peki bunun sistematik adı nedir yahu? 3 karbonlu olduğu için prop kökünü kullanacağım. Tahmin edebilirsiniz. Bakın 1, 2, 3 karbon var. Propanon şeklinde bitireceğim. İşte sistematik adı propanondur. Yani bize IUPAC sistematik adını filan sorarlarsa olay gayet basit. Karbon sayısını sayacağım. Eğer karbonili içeren zincirin üzerinde bir ikili bağ falan filan yoksa tıpkı bunu bir alkan gibi getirip sonuna 10 diyeceğim. Eğer ikili bağ filan varsa o zaman onun yerini belirteceğim. İşte n diye getirip sonunu 10 diye bitireceğim falan filan ama çok karşınıza çıkmayacaktır. Zaten şimdi örneklerini detaylı bir şekilde göreceğiz. Temel mantık basit. Ana zincirde karbon karbon arasında ikili üçlü bağ var mı kontrol ettikten sonra eğer yoksa karbon sayısını taşıyan kökün sonuna anon getiriyorum. Eğer ikili bağ bir tane görürsem, mesela şöyle bir ikili bağ görürsem enon diye bitireceğim. Hani alkenden on olmuş, keton olmuş. Eğer üçlü bağ görürsem inon falan diye devam edeceğim. Evet, özel adı da aseton. Bakın dikkat edin, bu onun özel adı. Bir de tıpkı eterlerde olduğu gibi bunun yaygın adı var. Onu nasıl söyleyeceğiz? İki taraftaki alkilin ismini görmem gerekiyor. Bakınız karbonil grubunun iki tarafına bağlanmış olan alkilleri görmem gerekiyor. Bu şekilde gözümü alıştıracağım bu işe. Burada iki tane metil var değil mi? Bu iki grubun adı da metil. Bu da metil, bu da metil. O zaman yapıda iki metil olduğu için buna dimetil keton diyebilirim. Bakınız tekrar ediyorum. Bu yaygın adıdır. Yaygın adlandırılmasıdır. Propanon onun sistematik adlandırılmasıdır. Asetonsa onun özel adlandırılmasıdır. Bunların önemli olabileceğini daha önceki videolarımızda defaatle söylemiştik. Artık özelliklerine bakalım asetonun. Renksizdir ve kendine has kokusu vardır. Zaten oje silenler asetonu aslında hepimizden iyi biliyorlar. Oda koşullarında sıvı halde bulunur. İyi bir çözücüdür ve su ile homojen karışım oluşturabilir. Uçuculuğu da yüksektir zaten. Böyle sağa sola masanın üzerine döküldüğünde hemen buharlaştığını fark etmişsinizdir. Kanda eser miktarda bulunur aseton ve diyabet hastalarının idrarında yüksek miktarda bulunur. Hemen geçelim ikinci üyemize. 4 karbonlu bir keton görüyorum. Bakınız burada hemen ketonluğu bana belli etti. Karbonil grubunun iki tarafında iki ayrı radikal var ve bu radikaller birbirlerinden farklı oldukları için bakınız burada farklı bir radikal, sol tarafta ise başka bir hidrokarbon var radikal olmuş. O zaman bu asimetrik bir ketondur diye söyledik. Bu tanımın örneğini de burada görmüş oluyoruz. Şimdi adlandırmaya geçelim. Bakınız 4 karbonlu ve 4 karbonlu olduğu için ve karbon atomları arasında hiç ikili bağ olmadığı için bütan kökünün sonuna 10 getireceğim değil mi? Bu bütanon şeklinde adlandırılmalıdır. Gayet kolay. Şimdi bunu bir de yaygın olarak adlandıralım. Yaygın adlandırmada ne yapıyorduk? Karbonil grubunun iki tarafındaki radikalin isimlerini söyleyeceğim. Sonraki sonuna keton diyeceğim. Bak sol tarafında karbonilin ne var? Bakınız karbonil grubunun sol tarafında bir metilin var.
Sağ tarafımda ne var? Bakınız 2 karbonlu. Bunun da adı etil. Artık bunları ezbere biliyoruz. O zaman alfabetik önceliğe göre yazacağım tabii ki. Etil, metil, keton şeklinde yaygın adlandırılmasını tamamlayacağım. IUPAC adlandırılması da bütanon olacak. Bunlar soruda gelirse gelişine röveşatayı çekersiniz. Hemen geçelim bir başka örneğe. Hemen bileşiğe bakıp sınıfını tanıyacağım. Görüyorum bu bir keton. İki tarafında radikal var, hidrokarbon, ortada karbonil. Bunun keton olduğunu artık anladım. Şimdi ketona göre adlandıracağım. Ana zinciri saydım. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Peki bu ana zincir üzerinde karbon atomları arasında ikili bağ, üçlü bağ falan var mı? Yok. O zaman bu pentan kökünün sonuna 10 getirilerek isimlendirilecek bir bileşik değil mi? Bunu o zaman pentanon diyeceğim. Ama buraya lütfen dikkat. Ana zincirinde 4 karbondan daha fazla karbon taşıyan bütün ketonlarda karbonilin yeri belirtilmek zorundadır sevgili dostum. Nasıl yani? Numaralandıracağım abi, bu kadar basit. Bu ana zinciri numaralandırırsam tabii ki karbonil grubunun olduğu tarafa göre numaralandırma yapmam daha doğru. Gidip sağ taraftan numaralandırmayacağım. Çünkü fonksiyonel grubumuz önceliklidir. Her zaman söylüyorduk bunu. Şimdi o zaman 1, 2, 3, 4, 5 numaralandırmayı yaptım. Bakınız. Karbonil grubunun karbonu kaçıncı karbona denk geldi? 2. O zaman benim buna 2 pentanon demem gerekiyor sevgili dostum. Ana zincirim 4 karbonun üzerine çıkıyorsa muhakkak karbonil grubunun numarasını söyleyeceğim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor hocam bize bütanonda niye yapmadık falan diye çıkış yapabilirler. Hemen niye yapmadığımızı anlatalım. Bak mesela bir bütanon çizelim şuraya. Bütanon çizelim şöyle. Güzel. Bu gördüğümüz bütanon. Şimdi buradaki karbonil burada değil de sağ tarafta olsa ne olacaktı bir bakalım. Hemen onu da çizelim. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Şimdi bakarsanız bu iki bileşik de birbirinin aynısı olmak zorundadır değil mi? Yani ben bunu numaralandırırken soldan numaralandıracağım da bunu numaralandırırken de soldan numaralandırmayacağım değil mi? Bunu da getirip sağdan numaralandıracağım. Yani her türlü iki bütanon olacak bu. Başka çaresi yok. Ama eğer biz bu gördüğümüz iki pentanonu şöyle yazarsak bakın 5 karbonlu ana zincir olmasına rağmen farklı bir yapıya sahip olabilir değil mi? Bakın şöyle numaralandırırsak bunun adı ne olmalıymış? 3 pentenon olması gerekiyor. Pentanon yani. Şöyle telaffuzda hata olmasın. 3 pentanon şeklinde adlandırılması gerekiyor. Gördüğün gibi bu iki bileşik birbirinden farklı ama ana zincirim 4 karbonluyken böyle bir fark oluşamıyor. Bu yüzden diyoruz ki 4 karbonun üzerine çıkarsan numarasını belirt. Bunun notunu almanda fayda var sevgili dostum. Öyleyse hemen bunu bir yaygın adlandıralım. Ne yapacağız? İki taraftaki alkilin adına bakacağız. O zaman kapatalım bunu. Sol tarafımızda ne var? Metil var. Sağ tarafımızda ne var? Orada da propil var. Öyleyse bu arkadaşımızın yaygın adı da metil propil keton şeklinde olmalıdır. Tabii ki metili önce yazdım çünkü alfabetik öncelik M'de.
O yüzden metil propil keton yaygın adını da verip hemen geçiyorum bir başka örneğe. Oo güzel, burada biraz daha böyle afilli bir şekil görüyoruz. Hemen adlandıralım bakalım. Şimdi öncelikle ne yapmam gerekiyor? Ketonluk özelliği veren karbonil grubunu taşıyan en uzun zinciri seçeceğim. Bakınız şöyle yatay zinciri seçersem ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir zincir seçebiliyorum. Bu durumda şurada gördüğümüz metiller ne oluyor? Artık bunlar birer yan dal olmuş oldu. Bunlar dal olmuş oldu. Ana zincirim 7 karbonlu ve 4. karbonumda karbonilim var. Öyleyse bunun yerini belli etmem gerekiyor. Bunu söylemem gerekiyor. Bu sağdan da gelsem 4, soldan da gelsem 4. Metillerin de uzaklıkları birbirinden farkı yok. O zaman ben nereden numaralandırırsam numaralandırayım bir farkı yok. O zaman şöyle yapıyorum numaralandırmamı. Bakınız. O zaman bu durumda ne oldu bakın? 2'de ve 6'da 2 tane dalım var. Metil dalım var. Ve karbonil grubumun karbonu 4. karbona denk geliyor ana zincirde. Öyleyse bunu nasıl adlandıracağım? 2,6 dimetil 4 heptanon şeklinde adlandırmam gerekiyor. Öyleyse artık bunun yaygın adlandırılmasına da bir bakalım şimdi. Karbonil grubunun sağ ve sol tarafındaki radikallerin adını söyleyip sonra keton diye bitireceğim. Yaygın adlandırma mantığım buydu. Karbonilin sağında ve solundaki radikalleri tanımlamam lazım. Şimdi karbonili görmezsem, kapatırsam bakın. Organik bileşikler ünitemizin ilk 3 videosunu dikkatli bir şekilde izlemek ne kadar önemliymiş. Organik hep böyle üst üste binerek geliyormuş. Bak hala o kavramlar burada da ketonlarda da karşımıza çıkıyor. Orada öğrenmiştik. Bu gördüğümüz şey bir izobütildir. Lütfen alkanların devam videosunu izle. Listemizde var. O videoda kapsamlı bir şekilde anlatıyoruz. Öyleyse bu gördüğümüz şeyin adı, radikalin adı izobütildir. Peki sol taraftakinin adı da izobütil. Öyleyse bu gördüğüm ketonun adı diizobütil keton olacak. Yani iki tane izobütilin bağlanmış bu keton yapısını oluştururken hemen geçelim bir başka soruya daha. Oo, burada da böyle farklı farklı bir şey var. Bakınız iki tane ayrı karbonil grubu görüyorum. Bunu nasıl adlandıracağız? Hemen bu karbonil gruplarını taşıyan ana zinciri bir ayıracağım. Bakınız maviye boyadım ana zincirimi. Öyleyse burada gördüğüm etil ile burada gördüğüm metil artık yan dalım. Çünkü benim ana zincirim bu şekilde olmalı. Bazı arkadaşlarınız şu soruyu sorabilir. Ya hocam biz şimdi buradan yukarıya doğru çıksak daha güzel olmaz mıydı falan diye sorabilirler. Bakınız dikkat edin. Şu ana zinciri seçemiyorum. Niçin? Aynı karbon sayısına sahip olacaktı diğer seçtiğim ana zincirle. Ama biz ne dedik? Herhangi bir sınıfın bileşiğini adlandırırken o sınıfa özelliğini veren fonksiyonel grubu içeren karbonu, yani bu bir ketonsa bu karbonil grubunu muhakkak ana zincirin içerisine almam gerekiyor. Ondan sonra mümkün olan en uzun ana zinciri seçeceğim. O yüzden bizim burada seçmemiz gereken ana zincir bu şekildedir. Yataydaki karbon zinciridir. Bu yüzden etil ve metil de ne oluyor? Bizim dalımız oluyor. Peki Bunu nasıl adlandıracağız? Adım adım gidelim. Biz ana zinciri seçtikten sonra ne yapıyorduk? Numaralandırıyorduk. Ana zinciri seç. Numaralandır ve adlandır. Numaralandıralım. Şimdi soldan gelsem 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonun ikinci ve üçüncü karbonunda hemen aksiyon başlıyor. Sağdan gelsem ikinci karbonda karbonilim var. Dördüncü karbon ve beşinci karbonu beklemem gerekiyor. O yüzden soldan gelmek daha küçük sayılar bulmama sebep olacak. Bu yüzden hemen soldan geldim, numaralandırmamı yaptığım gayet güzel. Bakınız. Burada yapacağımız adlandırma şekli alkolleri iyi izlediysen aslında sana çok tanıdık gelecek. Orada ne yapıyorduk? Eğer bu bileşik 2 ve 5. karbonundan OH yani hidroksile bağlanmış olsaydı, şunlar bakın hidroksile bağlanmış olsaydı ve bu bir alkol olsaydı nasıl adlandıracaktık? Diol diye adlandıracaktık, öyle değil mi? Buna 2,5 hegzadiol diyecektik. Diol. Böyle adlandıracaktık. Tabii ki diğer yandalları da söyleyeyim. O yüzden şimdi de burada dion şeklinde adlandırma yapmam gerekecek. Yani burada ikinci ve beşinci karbonumda iki tane karbonil grubu taşıdığım için buna dion şeklinde bir bitirme getireceğim. Ana zincirim 6 karbonlu olduğu için buna hegzandion şeklinde bir bitirme getireceğim. Tabii ki dallarımı da söyleyince bileşiğimin adlandırılmasını tamamlamış olacağım. O yüzden burada 3 etil, 3 metil, 2,5 hegzandion şeklinde adlandırma yapmam gerekiyor. Öyleyse elimize böyle birden fazla karbonil içeren ketonlar gelirse nasıl adlandırma yapacağımızı biliyorsun artık. Alkole çok benziyor. Üzerine koyuyoruz sadece. Hemen devam edelim başka örneklere. Eğer halkalı ketonlar gelirse ne yapacağız? Bakınız. Burada bir karbon var. Buradan sonrakilerde karbon. O zaman bu bir ketondur, öyle değil mi? Çünkü burada görmüş olduğunuz karbona bağlı bir hidrojen falan yok. Bu karbona direkt iki tane karbon bağlanmış. Nereden anladın hocam? Diyen arkadaşımıza hemen 4 bağını saymasını tavsiye ediyorum karbonun. Bakınız burada 4 bağ yapmış bu karbon. Başka hidrojen alamaz. O yüzden bu bir ketondur. Bunu anladım. Öyleyse halka yapıları da böyle çift bağlı oksijen görüyorsam bunun keton olduğunu hemen ayıkacağım. Peki bunu nasıl adlandıracağım? Eğer burada ikili bağ olmasaydı bunun adı ne olacaktı? Siklohekzan. İkili bağlı oksijeni bağladı, yani keton özelliği kazandıysa da siklohekzanon diyeceğim. Olay bu kadar basit. Sağ taraftakine de 5 karbonlu olduğu için ve halka olduğu için siklopentanon şeklinde adlandırmamı yapacağım. Peki eğer bunun alternatifleri olursa nasıl cevaplayacağız? Hemen bakalım. Mesela burada şu gördüğümüz karbona bir tane metil bağlı olmuş olsaydı. O zaman ne yapacaktım? Tabii ki yine bu karbonu birinci karbon olarak seçeceğim. Çünkü benim en önemli, ehemmiyetli karbonum bu. Bileşiğimin özelliğini bu karbon sağlıyor. O zaman buna 1 diyeceğim. Peki buna da 2 demem makuldür. Öyleyse 2 metil siklohekzanon şeklinde bitirebilirdim. 2 metil siklohekzanon diye bitirdim. Peki eğer buraya bir tane daha metil bağlı olsaydı ne olacaktı? O zaman da 2,2 dimetil siklohekzanon olacaktı. Peki şuraya da bir tane klor bağlasaydık ne olurdu hocam? O zaman 3 4 diyecektik. O zaman 4 kloro, 4 kloro, 2,2 dimetil sikloheksanon olacaktı falan filan feşmekan. İşte ana fikir budur. Bunu anladıysan bütün halkalı sorularında cevap verebilirsin. Hemen geçelim başka bir örneğe. Oo. Bakınız, bir karbonilin etrafında iki tane halka görüyorsanız bunu kesinlikle sistematik adlandırmayla uğraşmayın. Hemen bunun yaygın adlandırma mantığına gireceğiz. Nasıl yapıyorduk yaygın adlandırma mantığını? Bak, karbonili kapatacaktım. Sağ ve sol taraftaki radikalleri göreceğim. Sağ tarafında ne var? Aromatiklerden artık hatırlıyoruz. Fenil. Bunu bilmemiz lazım. Göremiyorsan aromatikleri dön bir daha izle. Sol tarafımızda ne var? Sikloheksil var. Bakalım sikloheksil. Değil mi? Bu radikal oldu. Artık sikloheksil oldu. Eskiden sikloheksandı. Bir hidrojenini kaybetti. Oradan gidecek, bağlanacak karbonile. Tamam, bunları yazdım. Öyleyse bu ketonumun adı ne olmalı? Tabii ki karbonilimi de yerine koyarsam fenil sikloheksil keton diye yazmam lazım. Olay gayet basit. Böyle iki tarafı da halka görüyorsanız onu hiç böyle sistematik falan adlandırmakla uğraşmayın. Hemen yaygın adını yapıştırın geçin. Hemen geçelim. Eğer bakınız burada bir tane göbekte halka olsaydı bu sikloheksilin yanında ne olacaktı? O zaman iki tane fenilin bağlı olacaktı değil mi yapıya? Yapının sağda solda fenil olacaktı. Öyleyse bunun adı difenil keton olacaktı. Olay gayet basit. Hemen geçelim, çözelim, pekiştirelim kısmına. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin karşısında IUPAC, yani bak dikkat et, sistematik adlandırma sistemine göre adı doğru verilmiştir. Bakın sistematik adlandırma kurallarına göre bak diyor. Yani öyle yaygın adını falan kabul etmeyeceğim ha. Ona göre uyanık olun bu tip sorularda. Hemen bakalım birinci soruya. Şimdi bakalım bu görmüş olduğumuz arkadaş buraya hidrojen koymuş. Bu bir keton değil ki yahu. Bu bir aldehit değil mi? Bizi burada kandırmaya çalışıyor. Düşmeyeceğiz bu tuzağa. Eğer buraya hidrojeni özellikle yazdıysa burada başka karbon yok demektir. Yani bu karbon hidrojeni bağını göstermiş burada. Eğer buraya hidrojeni yazmasaydı o zaman burada bir karbon olduğunu tahmin edecektim. Çünkü gösterimin mantığı odur. Ama buraya yazdığı zaman diyeceğim ki ha, demek ki bu bir aldehit, yani şu genel forma sahip değil mi? Aldehitleri izlediysen hatırlıyorsun. Bu genel forma sahip, o yüzden bu bir aldehit diyeceğim. O yüzden böyle bütanonla falan bitmez. Bu arkadaşın adının bütanal olması gerekiyor. O yüzden 1 bizimle değilsin. Geçelim 2'ye. 2 metil 3 pentanon demiş. Bakalım doğru mu? Çok afilli güzel bir çizim vermiş bize ama bizi kandıramaz. Şurada karbon var biliyoruz. Burada karbon, burada karbon, şuralarda da karbonlar var biliyoruz. Şimdi hemen buradaki karbonil grubunu içeren en uzun ana zinciri seçeyim. Şöyle seçsek olmaz mı arkadaşlar? Bakın şöyle bir ana zincir seçsek kaç karbonlu oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir ana zincirim var. Sağdan da gelsem 3. karbonda karbonil, soldan da gelsem 3. karbona denk gelir. Ama eğer ana zinciri böyle seçersem bakın yandalım var bir tane. O yüzden o yandalın numarasını küçültebilmek adına nereden gelmem gerekiyor? Soldan gelmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 dedim.
Güzel, o zaman 5 karbonlu ana zincirimin hiçbir karbonunun arasında ikili bağ yok. O yüzden bu anon yapısına sahip ve dolayısıyla pentanon şeklinde bitmesi lazım. 5 karbonlu olduğu için. Ne dedik az önce? Eğer 4 karbonun üzerindeyse ana zincirim, karbonilin numarasını söylemem lazım hangi karbona denk geldiğini. O zaman 3 pentanon demem gerektiğini de söylemiştik. Güzel, ana zinciri adlandırdık. İkinci karbonumdan da bir tanecik metil bağlanmış. Onun da adını söyleyiverelim. 2 metil 3 pentanon. Bu bileşik için doğru bir adlandırmadır sistematik açıdan. O yüzden 2 bizimlesin. Geçelim 3'e. Bakınız dimetil keton demiş. Hoppa, bir kere şurada patladı. Sistematik adlandırmada böyle 2 metil keton falan diye bir şey yok böyle. Sonunu keton görüyorsan bu sistematik bir adlandırma değildir. Neydi bu? Yaygın adlandırmaydı değil mi? İki radikalin adını söyleyip sonra keton diyorduk. Bu yaygındı. O yüzden bu zaten patladı. Geç. Bu yanlış. Ama eğer soru sadece adları doğru verilmiştir gibi sorsaydı, yani bizi sistematik adlandırma kurallarına mahkum bırakmasaydı, o zaman dimetil keton bu bileşik için doğru bir adlandırmaydı. Niçin? Çünkü bu bileşiğe bakarsanız burada bir karbon, burada bir karbon var. O zaman ben bu bileşiği zaten daha önce de adlandırdım değil mi? Buralarda CH3'leri var, ortada karbonil var. Ne bu? Dimetil ketondur. Ama bu onun yaygın adlandırılmasıdır değil mi? Bu yaygın adlandırma kurallarında bunu konuşuyorduk. Yani sonunda keton görüyorsan ya adlandırma sistematik yapılmamıştır. Bu tip ayrıntılara da dikkat etmemiz gerektiğini tekrar notlarına ekleyip hemen yolumuza devam edelim. Bu bileşiği için yargılardan hangileri doğrudur bir cevapla diyor. Bakalım abimize hemen cevaplayalım. Karbon atomu sp2 hibritleşmesi yapar diyor. Burada gördüğüm karbon atomu bu. Tabi bunların içinde de karbon atomları var ama bana bunu kastediyor olsa gerek. Çünkü burada gösterdiği karbon bu. Öyleyse bu karbon sp2 hibritleşmesi yapmış mıdır? Bir bakalım. Çok eski konu zaten biliyoruz. Karbon yaptığı sigma bağı sayısı kadar hibrit orbitale ihtiyaç duyar. Karbonla oksijen arasındaki yapılan ikinci bağ olsa olsa pi bağı olur diyorduk. Bunlardan bahsettik. Öyleyse bu karbon 3 tane sigma bağı yapmış. Öyleyse 3 hibrit orbitale ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla sp2 hibritleşmesi yapması normaldir. Bir tane s orbitali, iki tane de p orbitali hibritleşmeye katılmıştır. Toplam 3 tane hibrit orbitali oluşmuştur. sp2 hibritleşmesi yapar. Doğru. Bağ açısı yaklaşık 120 derecedir diyor. Bundan da bahsettik aslında. Ta karbonil yapısını anlatırken aldehitler videosunda hatırlayın. Karbonilde yaklaşık olarak şu bağlar 120 derecedir diye söylemiştik. Peki neydi bunun sebebi? Hatırlarsanız VSEPR modeline göre karbonun modeli AX3'e benzer demiştik ve bu yüzden de bağ açıları buradaki yaklaşık 120 derece olur falan diye bahsettik aldehitler videosunda hatırlarsanız. O yüzden bu da doğru bir ifadedir. Şimdi gelelim 3'e. R1 metil, R2 izopropil ise bileşik 3 metil propanondur diyor. Peki R1'e metil koyalım. Bakınız kapatalım şunları. Burası metil olsun. Bakalım doğru mu söylemiş. R2'ye de izopropil koy diyor. Peki koyalım abi. İzopropilimizi de koyalım şuraya. CH3 hop CH3.
Gayet güzel bileşiğimiz bu olacak. Şimdi bu bileşiği adlandıralım ki bakalım kardeşimiz bize doğru bir bilgi vermiş vermemiş mi? Şimdi ana zincir seçeceğim. Şöyle ana zinciri seçeyim isterseniz arkadaşlar. Bakın şöyle gidiyorum. Bu ne olsun? Bu dal olsun. Peki numaralandırsam ne tarafa dikkat edeceğim? Tabii ki karbonilin yakın olduğu ucu. O yüzden buradan numaralandırmam lazım. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü karbonumuz oldu. Peki öyleyse üçüncü karbona metil bağlı ve elimdeki bileşiğin ana zinciri 4 karbonlu. Öyleyse bu bütanon olacak değil mi? Bütanon şeklinde bitecek. Üçüncü karbonu da metil bağlı olduğuna göre 3 metil bütanon diyeceğim. Ama soruyu yazan hoca beni keklemeye çalışmış. Düşmem ben bu oyunlara. 3 metil propanon demiş. Hadi oradan. 3 metil bütanon olması gerekiyor. Öyleyse bu soruya da 1-2 doğrudur deyip geçelim hemen bakalım bir sonraki sürprizimiz neymiş. Yukarıda yapı formülü verilen bileşikle ilgili bu ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Sistematik adı 2,5 dimetil heptanondur. Ya biz adlandıralım. Sonra bakarız doğru mudur yanlış mıdır. Şimdi hemen ana zincirimizi seçelim. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir ana zincir seçebiliyorum. Şu serimiz ana zincirimiz olabilir. Peki öyleyse burada bir metil, burada bir metil yan dallarım var. Ve karbonil grubunu taşıyan karbon tam ortada duruyor. Bakın sağdan da gelsem dördüncü, soldan da gelsem dördüncü. Öyleyse ben nereden başlayayım numaralandırmaya? Metil burada ikinci karbondan dal yaptığı için sağ taraftan numaralandırmaya başlamam gerekiyor. Bakın şöyle yaptık. Burası 5, burası 6, burası 7. karbon. Öyleyse ikinci karbonda ve 5. karbonda metil dallarım var. 4. karbonda karbonil taşıdığım için 7 karbonlu bu ketonumun sistematik adı 2,5 dimetil 4 heptanondur. Bu doğru bir ifadedir. Sondan gidersek hep rahat anlarız demiştik. Keton olduğuna göre 10'la bitecek. 7 karbonlu ana zincir ve karbonlar arasında hiç ikili bağ yok. Yani alkan gibi bir yapı. O zaman bu heptanon diye bitmelidir. 4 karbondan fazla var ana zincirde. O yüzden karbonilin kaçıncı sırada olduğunu söylemem gerekiyor. O da 4. sırada 4 heptanonla bitecek. Dalları da söyledik. Bir 2, 5 dimetil 4 heptanon şeklinde isimlendirme çıkacak. O yüzden bu doğrudur. Yoğun fazlarda kendi moleküller arasında hidrojen bağı bulunur diyor. Hoppa bakalım oksijene bağlı hidrojen var mı kardeşim içeride? Yok. O zaman bu molekülün molekülleri arasında hidrojen bağı olmaz. Eğer molekülün içerisinde oksijene, flora veya azota bağlı hidrojen varsa o molekülün molekülleri arasında da hidrojen bağı olabilir. Şu anda öyle bir durumla karşı karşıya olmadığım için burada yok. Onu geçtik. Yaygın adı izobutil sekbütil ketondur demiş. Hadi bakalım, gayet güzel uzmanlık sorusu. Şimdi biz bunun yaygın adlandırmasını yapmak için ne yapıyorduk? Karbonilin iki tarafındaki radikalin ismini söyleyip sonu ketonla bitiriyorduk. Peki bakalım bu doğru mu olmuş? Karbonili bir görmezden geliyorum. Buradaki iki radikali göreceğim şimdi.
Ve bakınız sağ tarafı daha önce yaptık. Bu izobütildir. Bu doğrudur. Sol tarafa bakalım. Bu da 4 karbonlu. İkinci derece bir karbondan radikal olmuş. Bu da o zaman sekbütildir değil mi? Bu da sekbütil olarak adlandırılmalıdır. Karbonilimizi de alalım önümüze. O zaman bu gördüğümüz yapıda izobütil var, sekbütil var ketona bağlı. O zaman bu simetrik bir keton olamaz zaten. Asimetriktir değil mi? İki radikal de birbirinden farklı. Yaygın adı da izobütil, sekbütil keton olacaktır. Bu da doğrudur. O yüzden bu sorumuzun cevabı 1 ve 3 doğrudur olacaktır. Gayet güzel örnekler çözmüş olduk artık. Bunlardan kurtulalım ve bakalım ketonların tepkimeleri neler? Aslında ketonların var olan bütün tepkimelerini alkollerde çalışmıştık. İkinci derece alkoller yükseltgenerek ketonları oluşturuyorlardı ve ketonlar daha fazla yükseltgenemiyorlardı arkadaşlar. Bunu alkollerden hatırlarsanız. Dolayısıyla keton indirgendiği zaman da ne yapacak? Yine sekonder bir alkole dönüşmüş olacaktır. Ve bu gidişatlarda dedik ki yükseltgenme sırasında böyle oksijeni bol tuzlar veya üzerinde sadece oksijen işareti görürsünüz okun. İndirgenirken de okun üzerinde hidrojen işareti görürsünüz veya hidrojeni bol tuzlar görebilirsiniz demiştik. Bunlardan zaten daha önce bahsettik. Bu tepkimeler ileri ve geri yönde böyle giderler. Hemen geçelim bunların örneklerine. Yukarıdaki bileşiklerin hangileri sekonder alkolün yükseltgenmesiyle elde edilir demiş. Hemen bakalım. Sekonder alkol yükseltgenirse keton olacak. Bunu biliyoruz. Öyleyse bunlardan hangisi ketondur diye sormuş. Bu kadar basit. Bakıyorum buna. Karbonil grubunun iki tarafında da hidrokarbon arıyorum ama yok değil mi? Bu da hidrokarbon değil, bu da. O zaman geç. Bunu geçtik. Bakalım 2'ye. Şimdi burada karbonil grubumuzun iki tarafında hidrokarbon görüyorum değil mi? Radikal görüyorum. Bakın burada etil, burada metil var. Öyleyse bu bir ketondur. Bunu aldık. Hemen geçelim 3'e. Hemen karbonil grubumun etrafına bakıyorum. Bir tarafta hidrojen var. Zaten geç, hiç bakma, hidrojen varsa keton olamaz. Şimdi bunu kapalı vermiş. Bunu görünce hemen o bu ne ya diye şaşırmayacağız arkadaşlar. Bak CH3 bir karbon bağlı CH3'e. Bu karbona bir oksijen bağlı. Tamam bağlayalım. Bu karbona bir de CH3 bağlı. Tamam da bu karbon 4 bağını tamamlamış mı? Yok. Ne yapacak? Bu oksijenle 2 bağ daha yapacak. Öyleyse bu gördüğüm şey de bir ketondur. Böyle kapalı formülde karbonların hidrojenlerin yanında arasında böyle karbonun hemen yanında oksijen böyle CO görüyorsan bu zaten kapalı formda ketondur. Aldehitler için de hatırlarsan şunu söylemiştik. CHO'yu görürsün. Bu aldehit olduğu anlamına gelir. Yukarıdaki de keton olduğu anlamına gelecektir. İki tarafında da karbonları, hidrojenleri göreceksin tabii ki. Öyleyse 2 ve 4 keton olduğu için bunların bir sekonder alkolün yükseltgenmesi sonucu meydana geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki şimdi bazı arkadaşınız diyebilir. Ya hocam bunlar hangi alkolün yükseltgenmesinden meydana geldi? O da gayet basit. Bak bunu düşünürken şunu yapacaksın. Buradaki karbonil grubundaki oksijenin tek bağ yaptığını düşün. Bunun yanına hidrojen koy. İşte bu onun yükseltgenmeden önceki halidir. Yani gördüğünüz gibi bu sekonder alkoldür. Aynı şekilde yine asetonu da çizdiğin zaman bu normalde aseton.
Bunun yükseltgenmeden önceki hali nedir? Yani sekonder alkol hali. Tabii ki 2 propanol olacaktır. Olay gayet basit. Şöyle biraz da zor bir soru görelim ve işimizi bitirelim artık. Yukarıdaki tepkime dizisinde son basamakta elde edilen Z bileşiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım tepkime dizisine. Oo, bütün neredeyse tepkimeleri taramış bize. Burada bir alkil halojenür görüyorum. Bakınız, brom bağlı bir halojen bağlı hidrokarbon. Alkil halojenür. Biz bunları böyle kuvvetli bazların alkollü çözeltileriyle tepkimeye soktuğumuzda tuz, su ve alken oluştuğunu biliyorduk. Öyleyse X bir alkendir. Nasıl oluşacaktı? Bakınız, brom ve potasyum bunlar bir araya gelerek tuzu oluşturacaklardı. Brom ve potasyum bir araya geldi, tuzu oluşturdu. Potasyumun yanındaki hidroksil de buradaki hidrojenlerden birini çekecek, suyu oluşturacak. Sen şimdi buradaki atomdan brom çektin. Bundan veya bundan da bir hidrojen çektin. Ne olacak o zaman? Üzerlerinden birer atom çektiğin karbonların ortaklaşmayı bekleyen elektronları pi bağı yapacaklar. Olay gayet basit. Dolayısıyla buradan çıkacak olan molekülümüz bir propen olacaktır. X molekülü propendir. O zaman yazalım bakalım. Şimdi biz eğer propeni asidik ortamda su ile birleştirirsek ne olur? Su katmış oluruz buna, değil mi? Yani biz bu arkadaşa bir tane hidrojen, bir tane OH katıyoruz artık. Biz bu tepkimelerin de Markovnikov kuralına göre olacağını söylemiştik. Hidrojeni hidrojeni bol olana, OH'ı da hidrojeni az olana gönderiyorduk. Öyleyse Y bileşiği artık ne çıkacak? 2 propanol olması gerekiyor değil mi onun da? Bakın CH'ın üzerine OH geldi. Buradaki de CH3 oldu. 2 propanolü yakaladık. Şimdi 2 propanolü yükseltgersek ne çıkar diye soruyor. Ne çıkacak? Bir keton çıkacak ve ketonun çıkarken ne yapmasını istiyorduk? Buradaki hidrojen gidecekti. Karbonla oksijen ikili bağını yapacaktı. Olay bitecekti. Tabii ki şuradaki hidrojeni de kaldırıyoruz. Öyleyse elimdeki şeyin aseton olması lazım. Z bileşiği asetondur. Bunu tanıyoruz. Cevap E şıkkı olacak. Böylece ketonlarla ilgili öğrenmen gereken her şeyi gördün sevgili dostum. Kendi soru çözümlerini yapmaya başlayabilirsin. Her zaman için fiziksel aktivitelerine ve kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayırmanı öneriyorum. Ve unutma sevgili dostum, hiç kimseden değil, yalnızca kendinden daha iyi olmaya çalışmalısın. Soracağım bir şey olursa Artinet her zaman yanında biliyorsun. Görüşmek üzere.